Onur Bey, iş programını tekrar yaptım. 18 gün sonra size detay projeyi teslim edebiliyorum.
Ben size detay projeyi ne zaman teslim edebiliyorsunuz diye sormadım Şehrazat Hanım. 15 gün sonra görmek istiyorum dedim.
Biliyorum ama programı detaylandırınca bu çok uygun bir süre gibi görünüyor.
Zamanında yetiştirebileceğinize inanmasam size bu görevi vermezdim, öyle değil mi?
Evet ama...
Ben yetiştirebileceğinize inanıyorum. Ama galiba siz kendinize inanmıyorsunuz.
Sizi görmek ne şeref Feride hanımefendi.
Aa, bilmukabele İhsan Bey. Eşiniz hanımefendi nasıllar?
Çok selamları var efendim. Buyurun.
Sağ olsunlar.
İşte. Her toplantıda pasta kurabiye. Oh.
Özür dilerim, geciktim. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Nurayet Hanım buyurun. Başlayalım mı arkadaşlar? Gündemimiz yoğun.
İlk madde Alma Ata Hidroelektrik Santrali projesi ekonomik detayları. Madde 5 kadroya alınmaya hak kazanan personelin durumu.
Bu madde önemli. Öyle acele etmemek lazım. Her deneme süresi biteni kadroya alacak değiliz.
Bence de. Bazılarının deneme süresini uzatmamız gerekebilir.
Evet, tabii.
Başlayalım o zaman tek tek.
Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun.
Yönetim kurulu daha bitmedi mi?
Bitti bitti. Az evvel bitti.
Amma uzun sürdü bugün.
Maaşa zam dönemi evlat. Bazılarının maaşına zam, işine son.
Allah korusun abi, ne diyorsun?
Alo. Şimdi mi? Tabii tabii, hemen geliyorum.
Ne oldu, Kaan'la mı ilgili?
Hayır, insan kaynakları. Beni çağırıyorlar Bennu.
Ya.
Kesin kovdular.
Saçmalama Şehrazat.
Sabah Onur Bey'den proje için ek süre istedim. Kızdı.
Bunları da Selin Hanım'a ver bir zahmet. Ha Ayça. Ajansa gönderilecek ilan metnini getirir misin bana?
Getirmiştim demin.
<laughs> Burada burada buldum. <laughs> Kalmadı ki kafa.
İsmail Bey.
Ha. Şehrazat Hanım buyurun. Bir saniye bekleteceğim sizi.
Tabii.
Dış ticaret ibaresini de buraya koysunlar.
Peki. Başka bir şey var mı?
Yok. Onun dışında tamam. Başka yok.
Bir sorun mu var?
4 aylık deneme süreniz dolmuş.
Evet.
Ay başından geçerli olmak üzere kadroya atamanız yapıldı.
Nasıl?
Artık kadrolu oldunuz. Maaşınız da yeni pozisyonunuza göre ayarlandı.
Öyle mi?
İşte bordronuz da burada. Bakın, hayırlı olsun Şehrazat Hanım. Artık Bin Yapı Holding'lisiniz.
Teşekkür ederim.
Yalnız bir imzanızı alayım.
Hı hı, tabii.
Buyurun.